Öğretmenim, ben evde mor eşyalar buldum. Size tanıtayım. Bu mor bardak. Bu üzüm, üzüm, üzüm mor ve kalem mor, oyuncaklı mor, tokam, kitap, eldiven ve süzgeç mor.
Kırmızıyı dök.
Ne oldu anlamadım ya.
Tamam.
Mor oldu. Ama hala kırmızı bu. Cezve, ırgız, bardak, İsmi neydi?
Süzgeç.
Süzgeç, bukaç, bal, kaşık, paspas,
Kaşık. Paspas. Bunlar da ödevler.
ödevler.
Hocam biz e, biz hızımızı alamadık. Yüzümüzü de mora boyadık.
Mavi, mavi ile kırmızıyı karıştırırsak mor olur.